Merhaba sevgili seyirciler. Bugün 30 Temmuz 2023 Pazar. Üründür Sokak, İstasyon Mahallesi Üründür Sokak'taki yayınımızın ardından şimdi de Kızılpınar Mahallesi, Kızılpınar Atatürk Mahallesi Çerkezköy Caddesi'ndeyiz. Çerkezköy'de lağımlar adeta ardı ardına patlıyor. Çerkezköy'den sonra Kızılpınar Çerkezköy Caddesi'nde de durum Üründür Sokak'tan farklı değil. Bakın burada lağımlar bu şekilde caddenin ortasından patlıyor. Çocuklar burada, insanlar burada. Yaklaşık 1, 2, 3, 4 tane konut, 8 bloklu bir konut var. 200-300'e yakın insan yaşıyor burada. Burası bir cadde, bilenler bilir. Eski Çerkezköy yolu ama maalesef TESKİ yine burada yok. Maalesef Çerkezköy Belediyesi yine burada yok. Yani bu sıcakta bu lağım kokusunu bu insanlar çekmek durumunda değil. Şu an biz burada hazırlanırken bir başka ihbar daha geldi. Çerkezköy'de iki farklı noktada daha benzer bir sıkıntı var. Oralara da ulaşacağız. Çerkezköy'de lağımlar neden ardı ardına patlıyor? TESKİ yetkilileri neden bu patlaklara müdahale etmiyor? Vatandaş bunu merak ediyor. Vatandaş sıcaktan camı açamaz olduk. Çünkü sıcaktan bunalıyoruz. Camı açtığımızda evimizi lağım kokuları sarıyor. Küçük küçük sinekler oluşmaya, lavralar oluşmaya başladı diyor. Şu an biz kabloları çekemediğimiz için karşıya geçemiyoruz ama siz şöyle alayım. Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum. Ben burada yaşıyorum. Yani her gün bu sıkıntımız var bizim. Sürekli bu sıkıntıyı yaşıyoruz biz. Defalarca söyledik. Kimse ilgilemiyor burada. Bak görüyorsunuz her taraf pislik. Burada yaklaşık 249 dairemiz var bizim.
249 daire var.
249 daire var. Yani insanlar gerçekten mağdur. Biz de mağduruz. Camlarımızı açamıyoruz. Bu sıcakta gerçekten yani yeter artık diyoruz. Yeter, gerçekten yeter yani. Yani yarın öbür gün oy istemeye gelince kapımıza gelmesin lütfen. İstemiyoruz ki. Hele hele bu belediye hiç istemiyoruz artık biz. Yani yazık günahtır bu insanlara, yazıktır yani.
Şuralar olduğu gibi lağım suları, çocuklar oynuyor.
Aynen aynen. Şu an otoparkımız lağım suyla dolmuş yani. Şu an otoparka kadar çıkmış yani bu su. Olmaz bu şekil. Kimse yani yetkililerden kimse gelmiyor buraya. Kimse müdahale etmiyor.
Şimdi şöyle ben şuradan arkadaşları buraya alacağım. Orada bir konuşacak arkadaş vardı. Çünkü burası bu şekilde Kaç gündür akıyor? Ne zamandan beri böyle?
Burası sabah saat 10'dan beri akıyor. Yaklaşık 3-4 saattir aradık, hala gelen giden yok. Yani devamlı böyle ama bu 5-6 seneden beri devam eden bir şey bu. Yani yeni olan bir şey değil. Apartmanların, otoparklar var kadar şu anda su içerisinde. Bakın tıkalı. Aradığımız halde gelen giden yok. Geçen geldi orayı açtı, burayı bıraktı. Bu şekilde yapıp yapıp gidiyorlar.
Bir dakika, içeriden lağımdan su akıyor. Oradan da akıyor.
Evet, burası tıkandığı için mecbur artık gider olduğu için oraya vermek zorunda. Otoparklar şu anda su halinde.
Siz de burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Ne söyleyeceksiniz?
Ya yıllardan beri zaten buranın kokusu var abi. Ya yıllardan beri Kızılpınar'ın bu rezilliği çekiliyor. Ben kendim 23 sene beri buradayım. Yani derede de ev vardı. Deredeki evdeyken de böyle bir sıkıntılarımız vardı. Hayır yani Çerkezköy'de hiç hizmeti yok zaten. Çerkezköy'e yapılıyor, Kızılpınar'a yapılmıyor. Ayrımcılık yapıyorlar. Yani yarın öbür gün oy isteme geldi mi kapımızı çalmasınlar. Bize ne oy istemesinler.
Şimdi tabii ki o insanın kendi iradesinde ama bu koku oyun da üstünde bir koku. Hava sıcak, çocuklar oynuyor.
Dışarı çıkamıyoruz yani. Hiç dışarı çıkamıyoruz. Çoluk çocuğumuz içeride. Camlarımızı açamıyoruz. Bak şurada oturuyorum, camımızı açamıyoruz kokuda. Ya bu sıcakta yazık yani.
Bu TESKİ başkanı buraya gelip şu kokuyu bir çekemez mi? Yani bu kokuyu bir alsın, bu TESKİ başkanı, belediye başkanı bir gelsin. Bir görsün bakalım, bunun bir kokuyu bir alsın. Eğer onun vicdanı içi rahatsa biz artık sesimizi çıkartmayalım. Yani 249 daire.
Anlamaları için bir daha söyler misiniz?
Bir gelsinler, belediye başkanı gelsin.
Bu kokuyu belediye başkanları, TESKİ yetkilileri gelsin.
TESKİ'nin, evet, TESKİ belediye başkanı gelsin. Gelsinler. Kokuyu bir alsınlar. Eğer işleri vicdanları rahatsa biz artık bir şey demiyoruz.
Aslında haberde çok şey anlatılabilir ama vatandaş çok sade bir şekilde çok net kelimelerle söyledi. Belediye başkanları, TESKİ yetkilileri bir gelsinler, bu kokuyu bir alsınlar. Eğer vicdanları, mideleri alıyorsa bizim söyleyecek lafımız yok dedi. Bu lafın üzerine başka nasıl bir laf söylenir bilmiyorum ama bakın çocuklar suların içinde geziyor. Yani bu bir kurgu değil, bu bir canlı yayın. Yaklaşık 20 dakika önce bize bir ihbar geldi. Öbür yayından dönmüştük ki bize bir ihbar geldi. Fevzi Paşa ışıklarda da var benzer şey. Oraya gitmeye hazırlanırken Kızılpınar'dan bir ihbar daha geldi. Kızılpınar'a gidelim, dönüşte Fevzi Paşa'yı yaparız. Oradan dönerken Havuzlu Kavşağı'nın oradaki manzarayı gördük. Yani şu, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak, Çerkezköy Belediye Başkanı Sayın Vahap Akay ve TESKİ yetkilileri. Çerkezköy'de ne oldu da ne oluyor da bu lağımlar, yani Perşembe günü yağan dolunun ardından bu lağımlar bu şekilde caddelere taştı.
Perşembe günü tek değil abiciğim. Perşembe günü sadece bu perşembe günü de değil.
5 dakikalık bir yağmur yağdıysa her zaman bunlar böyledir. Yani şimdi değil, iki senedir ben burada oturuyorum. 2 senede beni aynı sorunu yaşıyoruz.
Buse, burayı bir gör Buse.
Evet.
Beyefendiyi bir görelim Buse.
2 senedir burada oturuyorum. 2 senedir de aynı programı yaşıyoruz. Her seferinde müracaat ediyoruz, geliyorlar. Herhangi bir işlem yapıldığı yok. 3 gün sonra sular çekildiği zaman açıldı de tamamdır. 10 dakika yağmur yağdığı zaman yine şu anda burası yeterli değil. Keşke yağmurlu bir havada gelseniz dairenin içine, 3. kata dairenin içine bu pislik çıktığını görür.
Bir dakika, buradaki su dairelerin içinden çıkıyor.
Bastırarak bastırarak dairenin içine çıkıyor. Evet. Balkonların içinde çıktığını.
Tamam, bu daireler kaç para?
Keşke bunlar şu anda 1,5'tan aşağı değil, 1,5, evet.
Bu daireleri kaça alıyor vatandaşlar? 1,5 milyon. 1,5 milyona daire alıyorsunuz ve dairenizden lağım suyu çıkıyor.
Evet. Dağımızda lağım suyu çıkıyor. Evet.
Güzel.
Ya bundan 3 gün önce mesela şu sokakta da aynı şikayet, bu şikayet vardı.
İkinci kata, üçüncü kata çıktığı zaman.
Hani küçük bebeğim vardı. Camı açıyorum ayrı bir dert, açmıyorum ayrı bir dert. Hani yemek yemiyoruz mutfakta. Öyle bir hani lahamın içinde yaşıyoruz resmen.
Ya şu anda bu tarafta rüzgar esmediği için ben rahat konuşuyorum.
Evet, şu anda koku yok.
O tarafa geç bakayım, kokuyu görürsün.
Aşırı şu anda bir koku yok. Akşamı siz bir görün. Yatamıyoruz. Yani camlarımızı açamıyoruz.
Kaldırımdan kaldırıma biz buraya hayvanla çocuklarla yapıyoruz ya.
Hani affedersin sanki lavaboda yatıyoruz. Hani tuvalette yatıyormuşuz gibi geliyor bize. Artık baş ağrısını yaşıyoruz ya.
Geçen gün yağan yağmur şuradaki arkadaşlar var tamirciler kork. Ya gelsin söylesin, hepsinin dükkanları su bastı ya. Şu dükkanları su bastı, şu yol kapanmıştı. Dükkanları su bastı. Ben geldiğimde serviste indim. Evime geçecek yer bulmadım. Gittim orada tamirciyle bir saat bekledim. Suların çekilmesini bekledim. O sekir geçtim ya. Yine de geçemedim. Görüntüsü var bende ya. Dur bakayım.
Şaban Bey, burada şöyle bir sıkıntımız da var. Kaç kez burada kaza oldu. Kaç kez de şey yaptı. En azından bir kasis masis bir şey yapılmıyor burada. Buradan arabanın bir hızlı geçişi otomatikman buraya kazalara da sebep oldu.
O kazalar da var. O şu anda biz tamam, o da ayrı bir sorun.
Kasis dahi bir şey yapılmadı.
Onu da dile getirelim ama şu anda sorun şu. Bugün 30 Temmuz, düzeltiyorum, 30 Ağustos, 30 Temmuz 2023. Bugün hava sıcak, yaklaşık 20-25 derece sıcaklık var ve burada lağım kaynıyor. Yetkililer yok. Yani olabilir, her şey olabilir ama gelirsin, müdahale edersin.
Ama bunun 13 senedir, 4 senedir sürmesi çok sıkıntı.
Tamam, 4 senedir mahalleli olarak siz neden sesinizi çıkarmadınız?
Biz arıyoruz, TESKİ gelip açıp gidiyor. TESKİ açıp gelip gidiyor. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Ha, yani bir altyapıya yönelik bir değiştirme, yenileme yok.
Yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Biz sorduk, en azından bir yüzlük pimaş koymuş şuraya. 250-300 daire var burada her neyse. Ama koymuş olduğu pimaş yüzlük. Bakın yüzlük gideri buraya nasıl bir şey yapabilecek ki yani burada? Yani ya da nasıl bir yol izleyecek bunu yapması? Her senedir aynı. Yaklaşık 3 senedir, 4 senedir hep bu böyle. Videolarım var. Geçen senenin bura komple aldığı gibi su götürdü. Burayı tıkadı. Ayrıca bir de otoparklar da mahvoldu. Bu sefer biz otoparkı yeniledik. Bunların hepsi vatandaşa da zarar.
Sağlık yerinden bakın çocuklar hep burada çocuklar suyun içine girip çıkıyor.
Maalesef yani demin dikkat ettim, çocuklar lağımlı suya giriyor.
Evet evet. Bakın oradan çıkan, siteden çıkan çocuklar falan hepsi artık biz kendimiz vicdanımız el vermiyor. Ama ben kendim TESKİ'yi aradım. 2 saat oldu. Gelen giden hala yok. Sonra sizi aramak zorunda kaldım. Sağ olsun siz de geldiniz ama.
Bizi siz mi aradınız?
Evet ben aradım. Artık yeter mi?
Kaç dakika sonra geldik?
Aradıktan bir yarım saat sonra burada oldunuz.
Montaj değil. Tamamen canlı yayın.
Montaj diyemezler. Kamera kaydı, <laughs> telefondaki kayıtlar da mevcuttur zaten.
Yani Allah'ın kayıtları var ama şu bizim geldiğimiz yere yetkililer neden gelmez?
WhatsApp görüşmeleri hepsi vardır.
Elinde makine gücü olan, insan gücü olan, para gücü olan, kaynağı olan TESKİ yetkilileri neden gelip bunlara müdahale etmez? Sorun nerede? Sorun idarede mi? Sorun yönetimde mi? Sorun teknik sorunlarda mı? Sorun parada mı bilmiyorum ama bu çağda Avrupa'nın göbeğinde binlerce vatandaşa hiç kimse lağım koklatamaz. Buna kimsenin hakkı yoktur. Bu çocukların geleceğiyle, sağlığıyla kimse oynayamaz diyelim. Var mı başka söylemek istediğiniz bir şey?
Abi gelecekler. Ona 5 ay, 3 ay sonra var ya seçimlerde hepsi burada olacaklar. Şimdi kimseyi bulamıyoruz doğru da. 3 ay 5 ay araya girdiği zaman seçimler yaklaştığı zaman hepsi burada olacaklar. Bu sefer kovsan da gitmiyorlar. Kovsan da gitmiyorlar. Hepsi için geçerlidir.
Bizim seçimle falan bir derdimiz yok.
Sadece hepsi de değil.
Bizi bağlayan bir şey de yok.
Biliyorum doğrudur. Yok yok ben onun için değil yani şimdi.
Biz gelecek seçimlerin değil, şu gelecek nesillerin hesabını yaparak bu işi yapıyoruz.
Evet. Hesabını yapacaksan ama kimseyi bulamıyoruz ki hesap söyle. Veya kimse imkanımız yok onlara ulaşabileceğimiz. Gittiğin zaman randevu alıyorsun, randevuyla görüşemiyorsun ya. Randevuyla görüşemiyorsun. 3 sefer gittim belediye, belediye başkanıyla görüşemeden çıktım geldim. İşi varmış bilmem nereye gitmiş, işi varmış nerede dedim, toplantısı var diyor.
Kızılpınar olduğu için böyle ama Çerkezköy olsa burası böyle olmaz.
Kızım.
İnanın bakın.
Burası Çerkezköy'ün mahallesi ama.
Ama yani yok gidin Çerkezköy'e bakın şu anda giderler tıkalı olursun telefonuma mesaj geliyor.
Çerkezköy'de de durum farklı değil.
Ya hayır ama en azından hizmet ne bileyim burada hiçbir şey yok.
İstasyon mahallesinden buraya geldik.
Ya bu unutulduk yani burada. Bakın şimdi burada gidenler tıkalı olduğu için binaların altı olduğu gibi şu anda su bastı. Gidildi yani. Ya burası Kızılpınar'dı ya burası da sonuçta bir yer yani anladın mı? Ama yok Kızılpınar olunca ne hizmeti kalır, yollar aynı olur. Kaç seneden belli burası yapılacak ama hala yapılacak.
İnan ki şurada bir çekim yapın hemen bu sokağın arkasında bir park var. Bir gidin ya, vallahi canlı duramıyor. Yani çocuklar mecbur kalıyor, oynuyor. Pislik içinde, kırık çarık içinde.
Asfalt döküyor ya şuraya çocuğu ezdi çocuk. Araba çıktı orada çocuğa.
Valla yönetmen beni uyarıyor ama ben de kime mikrofon, kime döneceğimi şaşırdım.
Şurada bizim bir komşunun çocuğunu ezdi araba. 50 sefer yer verdik şuraya az bir şey asfalt dökün ki arabalar geçtiği zaman kasiste yavaş geçsin. Adam diyor ki ben asfaltı da getirmişim sadece delikli yerleri doldurup gideceğim. Delikli yerlere doldurdu, yama yaptı gitti. O da yaptığı yamayı da görüyorsunuz yani.
Serkan Bey bakın site sakini bir dakika konuşmaya belki de site sakini kendisi.
Bir tarafını yapıyor bir tarafını.
Konuşacak mısın abi sen de eğer rahatsızsan? Gel abi bir iki kelime de sen de söyle en azından bir sesimizi duyuralım.
Gel abi gel. Sen de sonuçta burada oturuyorsun.
Ya şimdi %80'i böyle toplandığın zaman herkes kendi arasında konuşuyor. Sorununu, problemini söylüyor ama
Tamam. Yönetmenim uyarıyor. Diyor ki vatandaşlar soruyor. Ben de buradan sorayım. TESKİ yapmadığın yatırımın faturasını bizim faturalara nasıl yansıtıyorsun?
yansıyor. Evet.
Bir de onu açıklayın. TESKİ Genel Müdürü
Ben ayda 400 bin lira, 400 bin lira su parası veriyorum. İki kişiyle.
400 TL iki kişiyle.
400 TL ile 200, 400 lira su parası ödüyorum. Benim gördüğüm hizmet de burada. Gördüğüm hizmet de bu.
İlk röportajda ilk de söyledim, tekrar söylüyorum. Çerkezköy Belediye Başkanı gelsin, burayı bir koklasın. Sonra TESKİ'nin başkanı gelsin, burayı bir koklasın. Gerçekten şu durumdan eğer vicdanı rahatsa biz bütün her şeyi montaj desin bize.
Peki.
Biz sesimizi çıkartmayalım.
İrem, bence yayını burada noktalayalım. Şöyle, belki de benim anlatamayacağım en güzel ifadeyi burada işi yaşayan vatandaş net şekilde söyledi. İkinci kez söyledi, son kez söyleyeyim. Çerkezköy Belediye Başkanı gelsin, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı gelsin, TESKİ Genel Müdürü gelsin, buradaki kokuyu koklasın. Eğer midesi, vicdanı kokuyu hazmediyorsa sorunumuz yok.
Biz de rahat.
Aksi takdirde sorunumuz çok diyorlar diyelim. Çerkezköy Kızılpınar Atatürk Mahallesi Çerkezköy Caddesi'nden bu lağım patlağını da bu şekilde anlatalım diyelim ve sözü haberin merkezine, Çerkezköy Haber Merkezi'ne bırakalım.